Evet, Yasemin Hanım'la birlikteyiz. Soyadını söylemiyorum ki karıştırmayın. Rekor demiştik. Ülker Arena'da rekor kırıldı. İnanılmaz bir seyirci vardı.
Kırıldı.
Nasıl geçti Yasemin Hanım? Duygularınızı alabilir miyiz?
Şöyle söyleyebilirim. Gösteriyi bitirene kadar hiçbir şey anlamadım diyebilirim. Yani tek düşündüğüm şey görevimi tamamlamaktı. Çünkü çok büyük bir işe kalkıştım ve seyircime çok teşekkür ediyorum ki onlar sayesinde ben bir kadın komedyen olarak bu rekoru kırdım.
Bu rekoru bekliyor muydunuz? Peki bu kalabalığı bekliyor muydunuz? Hınca hınç bir kalabalık vardı.
Benim gözümü çok korkutmuşlardı. Bak bu işe giriyorsun, bunu beceremezsen çok üzüleceksin. O yüzden bir şey itiraf edeyim, ben bile bu kadarını beklemiyordum. <laughs> Ama öyle bir destek oldu ki şöyle şeyler yaşandı. Şehir dışında, yurt dışında olup buraya gelemeyen de bilet aldı. Dedi ki ben bilet alıyorum, sana veriyorum, bunu birine hediye et. Yani bu kadar güzel bir destek benim hayal ettiğim bir şey değildi bu.
Evet, destek demişken birçok ünlü arkadaşınız, dostunuz da buradaydı.
Hepsi sağ olsun ya.
Onlara neler söylemek istersiniz?
Ya onlar çok tatlılar. Böyle bir akşamda bana destek oldular. Ve sadece gelenler değil, gelmeyenlerden de bana çok destek olan var. Çünkü bu çok güzel bir hareket. Bu bir şeyin başlangıcı belki de. Yani insan isterse yapar. Ben bunu söylemek istiyorum herkese.
Harika, nice başarılarınız olsun. Çok teşekkürler Yasemin Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.